Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bıçak tanıtım serimizin yeni videosunu çekeceğiz. Köye geldik. Görüyorsunuz ağaçlarımız.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir serimizde karşınızdayız. Serimize başlamadan önce bahardan yaza geçtiğimiz bu aylarda gördüğünüz gibi bizler de ağaçlarımıza demir attık, suladık. Bu tip işlerimizi de yapalım. Doğaya lütfen yardımcı olalım, doğayı koruyalım. Yeni serimizde hangi bıçaklarımız var? Bugün sizlere Türkiye'de kült olmuş bir bıçağı göstereceğim. Yurt dışında nasıl Browning, Book gibi bıçaklar revaçtaysa ülkemizde de bıçak üretiminde bir marka, çok özel bir marka. Bugün Yatağan Hayta Bıçak markasını tanıyacağız. Bugün marka veriyorum çünkü bu bıçaklar artık marka olmuş durumda. İsmi marka. Bakın şu şekilde güzelce paketlenmiş. 3 adet aldım ben. Gördüğünüz gibi. Bir de yanında tabii iki tane normal bıçaklardan aldım. Hayta bıçağımız bir dursun. Bakalım diğer bıçaklarımız nasıl. Bunlar günlük hayatta kullanmak için aldım. Şu şekilde siyah plastik bir sapı var. Bakalım bu bıçak nasıl? İyi kesiyor mu? Bu biraz alt seviye bir bıçak yani. Bakalım. Bakın bıçağın iyi kestiğini buradan anlarsınız. Bakın kağıdı ne yapıyor? Kesiyor. Tam jilet gibi kesmiyor aslında. Bakın bıçak tırtık bırakıyor burada. Tabii biz bunu niye aldık? Günlük işlerimizde kullanmak için aldık. Biliyorsunuz biz koleksiyon yapıyoruz bıçaklarımızın iyilerini genelde. Bir de şöyle bir bıçak aldık. Bu da ilginç, güzel bir bıçağımız. Bu bir tık kalite tabii ki diğerine göre. Bunları çok uygun aldım ciddi manada. Bakalım bu kalite bir bıçak mı? Bakın. Evet bu farklı. Görüyor musunuz? Buna da çok para vermedim ama bu daha bir kalite bıçak yanımızda kullanma açısından. Şimdi geçelim ana konumuza. Bunları bırakalım. Ana olarak bugün Hayta bıçak demiştik. Şu şekilde güzel bir paketlemesi var. Açalım. İsmimiz üzerine yazmışlar. Tabi soruyorlar işte ya bu bıçakları nereden alıyorsunuz falan. İnternette mezatlar oluyor arkadaşlar. Biz de tabii gire çıka gire çıka artık bu mezatlarda adımıza tanınır oldu. Tam bir marka olmasak da şu anda o camiada tanınan bir kişiyiz şu anda. Şöyle açıyoruz. Hatta bıçakçı takipçilerimiz bile oldu yani. Evet.
Şimdi bakın şu üzerinde yazıyor Hayta çakı diye görüyorsunuz. Yatağın üretimi ne demiştik geçen videomuzda? Yatağın bu işin merkezi Osmanlı'dan bu yana bu görev onlara verilmiş. Bakın şu şekilde vişne çürüğü, çok özel bir sap. Şöyle açıyoruz. Şuraya bakalım. Hayta diye armalarını koymuşlar. Üzerinde kurt pençemiz. Bakın. Bıçak çok tok bir bıçak. Şu şekilde bakın, simgeleri de görüyorsunuz. Dövme çelik şeklinde. Oo, burada da yine epoksi ve ahşabın birleşimi çok özel bir sapımız var. Bakın hayta bıçak. Bunu kardeşime hediye aldım. Bıçağın et kalınlığına dikkat edelim. Öyle ince bir bıçak değil arkadaşlar. Şu işlemeleri görüyor musunuz, zincir işlemelerini? Dünya standartlarında bir bıçak. Bu bizim markamız. Şu şekilde. Ve son olarak bir bıçağımız daha var. Bizde de böyle bir hastalık var yani. Bir bıçağın bir türünü almıyoruz maalesef. Alınca birkaç çeşidini alıyoruz. Bakın bir Fenerbahçe bıçağımız. Epoksi kabzeden. Bıçağın tuşuna bakar mısınız? Şu şekilde. Çok kalite bıçaklar. Hayta bıçak Türk malıdır. Kesinlikle bu bıçaklardan çekinmeyin, alın. Yatağınımızdan ve Türkiye'mizden çıkmış bir kalitedir bu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere yeni serilerimizde. Bıçak serilerimizin sonuna geliyoruz. Bundan sonra hangi konuda seri çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Son 1-2 serimiz kaldı. Bu güzel bahar gününden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.